Canlı ders trollcüleri, bilmediğim bir şekilde başka sınıfların derslerine sızıp çocukların derslerini sabote edip chatte ya da seste küfürlü şeyler söyleyip komik olduğunu sanan bir kesim. Bunları yaparken utanmamalarıyla beraber bir de bu videoları YouTube'a yüklüyorlar. Çok eskiden bu videoları izlerken güldüğümü hatırlıyorum ki büyük ihtimal aranızda da bu videolara gülen insanlar vardır. Ama ben bu videoları eğlenceli olduğu için gülmedim. Bu videolara gülmemin tek nedeni bu videoları yapan kişiler öğretmenler ve çocukların yerine utanmam. Yapan kişinin yerine utanma sebebim saygısız, empati kurmayı bilmeyen bir insan olması. Öğretmenlerin ve çocukların yerine utanma sebebim ders işlerken düştükleri durum. Bu arada durumun asıl kötü olan tarafı bu canlı ders troll videolarını izleyen bir sürü insan var. İnsanların izlemesine bir şey demiyorum. Eskiden ben de YouTube'da kendim canlı ders troll diye videolar aratıyordum. Tabi o zamanlar on iki yaşında olduğum için olayın kötü tarafının pek farkında değildim. Ama on iki yaşındayken bile bunların eğlenceli bir şey olmadığını, aksine utanç verici bir şey olduğunu anlayabiliyordum. Eğlenceli değilse neden izliyorsun diye soracak olursanız tabii ki de meraktan. Artık asla izlemem çünkü biz izledikçe bu insanlar bu videoları çekmeyi, insanların derslerini sabote etmeye devam edecek. Bu trollerin azalmasında sizin de bir katkınız olmasını istiyorsanız bu videoları izlemeyerek başlayabilirsiniz. Bu arada en son olayların kötü tarafı falan diyorduk. Heh, işte bu canlı ders trolleri insanların önerilenlerine çıkıyordur, insanlar meraktan izliyordur, olayın kötü bir şey olduğunu fark edip çıkıyordur diyebilirsiniz. Ama durum öyle değil. Bu videoları hem sonuna kadar izliyorlar, hem like atıyorlar, hem de yorumları çok güzel olmuş, devam gelsin, gülme krizine girdim, güzel olmuş yazanlar var. Tabi bu tarz yorumlar atan kişiler genellikle çocuk olduğu için, çocukların da bu tarz konularda fikir yürütme yeteneği olmadığı için bunu az da olsa normal karşılayabiliriz. Umarım bir gün yanlış bir şey olduğunu öğrenirler. Ve bu videoyu izleyen canlı ders trollcüleri aranızda varsa lütfen artık insanların bir şeyler öğrenmek, hayalindeki mesleğe ulaşmak için girdiği dersleri sabote etmeyi bırak. Bu ne komik ne de doğru bir şey. İyi ve kötüyü ayırt edemeyen çocuklar dışında senin videolarına kimse gülmeyecektir ya da normal yaklaşmayacaktır. Umarım bir gün yaptığın şeylerden dolayı utanıp hatanı anlarsın. Ve bu trolleri yapma bahanen lütfen zaten canlı derslerden bir şey anlamıyorum. Canlı derslerden sıkıldığım için yapıyorum ve zaten kimse canlı derslerden zevk almıyor olmasın. Bir de Discord'a gel, bir de kanalı izleyenlerin yüzde sekseni abone değil, bir de like at, bir de yorum at, bir de Instagram'dan takip et ve bildirimleri aç. Bir de bunun ironi olduğunu ama yaparsan mutlu olacağımı bil ve kendine iyi bak.
Tüm şehir elimde, sen inanmasan bile döndün ekserimde, bu değil hiç sikimde. Kaldım eksilerde, görmedim bir kez bile. Şimdi hiç üzülme, bu gece arama, bu gece arama, bu gece arama.